Beni dinle sen. Bunlar satılmış. Ülkenin içinden bir tane delikanlı çıksa adam gibi adam, ülkesini seven bir adam, bu ülke böyle olmaz. Anladın mı? Ülkede adam lazım, böyle adam. Böyle okkalık adama böyle vurduğu zaman indirecek, anladın mı? Adam lazım bunun içine. Öyle buraya koymaktan değil. Hırsızlık önemli değil. Hırsızlığı herkes yapar. Ama delikanlı adam hırsızlık yapmaz. Vatanını, milletini seven adam hırsızlık yapmaz. Dinini, imanını, Kur'an'ını seven hırsızlık yapmaz. Şu çocuğu düşünen bir adam hırsızlık yapmaz. Şu çocuğun riskini çalıyorsun sen. Böyle bir dünya yok. Böyle bir dünya yok. Ya kafeler dolmuş, boklar dolmuş, puslar. Her taraf dolmuş tabii. Kredi kartlarını da ağzına sıçırmış. He? Herkes kredi kartından yiyor içi içe. He? Çocuk, ya adam çocuğunu okutamıyor arkadaş. Dershanede çocuğunu veremiyor ya. Benim çocuğumun geleceğine sen nasıl oynarsın ya kardeşim ya?
Ya ne okutması millet
Yedi yerden bak bir belediye başkanı, 7-8 yerden maaş alıyor. Bak iyi dinle. Türkiye'de bir saniye abla. Türkiye'de bu kadar üniversite mezunu var. Ya arkadaş bu kadar gençlerimiz var üniversite mezunu. Bunlara ekmek versene kardeşim ya. Adam kıçını sallayamıyor, yoldan yürüyemiyor. 10 yerden görev veriyorsun ona, 10 yerden maaş alıyor. Bok yesin ya.
Hep de kardeşler.
Ya şu çocuğun riskini yiyor arkadaş ya. Şu çocuğun hakkını yiyor ya.
Birbirlerine kardeşler.
Ya verin üniversitede çocukların yollarını açın kardeşim ya. Bir bırakın ya arkadaş. Yeter ya bu kadar saltanat ya.